Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol. Golü üstten arıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafayla şut çıkardı. Ve gol! Yerden yuvarladı. Gol geldi! Gol geldi! Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Panter kesildi. Ceza sahasına doğru. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçı yarı direğe vurdu ve gol! Ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Bu maçın sonu örümcek ağlarını temizledi. Bu fark kapanabilir. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Güzel çıkardı. Durum dört üç. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın son otuz saniyesi. Bunu da kurtardı. Süper güçler hala var. Harika bir maç çıkarıyor. Top direği yaladı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Toplar çoğaldı. Kalesini şimdi güven altına aldı. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozulmadı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Son saniyeler. Bu golü adeta rakip. Bu stop süper gücü geldi. Güzel şut. Top buz oldu. Kayboldu. Tribünler de maçın artık bitmesini bekliyor. Maç sona erdi.